Osmanlı'da bazı cezalar vardı ki, ölüm bile kurtuluş sayılırdı. Bu cezalar sadece suçluyu değil, olaya tanık olanları bile titretecek kadar korkunçtu. İşte Osmanlı'da uygulanmış, ölümden bile beter 5 ceza. Birinci ceza, KazığaOturtma. Bu ceza özellikle hainlik, vatana ihanet ve Osmanlı askerine saldırı gibi suçlarda uygulanırdı. Mahkum ucu sivriltilmiş bir kazığa oturtulur, kazık vücudu yavaşça delerdi. Ölüm bazen saatler, hatta günler sürebilirdi. Sadece cezalandırmak değil, ibret vermek. Çünkü bu işlem halkın görebileceği meydanlarda yapılırdı. İkinci ceza, külhanda yakma. Hamam külhanlarında yakma cezası. Özellikle ağır suç işlemiş, adam öldürmüş ya da devlet malına el uzatmış kimselere uygulanırdı. Mahkum, kızgın taşlar ve kor ateşin içine atılırdı. Vücudu alevler arasında yanarken kaçacak hiçbir yeri olmazdı. Bu ceza halk arasında ateşle terbiye olarak da anılırdı. Üçüncü ceza, KancayaAsma. Osmanlı tersanelerinde ve limanlarında çok sık görülen bir ceza yöntemiydi. Korsanlık yapanlar, gemilere saldıranlar ya da Osmanlı donanmasına ihanet edenler keskin bir kancaya kaburgalarından geçirilerek asılırdı. Deniz kenarındaki bu manzara diğer korsanlara gözdağıydı. Kanca vücudu tamamen delmez, kişi yavaş yavaş can verirdi. Dördüncü ceza, diri diri toprağa gömmek. Özellikle ihanet eden devlet görevlileri veya saray entrikalarında suçlanan cariyeler için uygulanırdı. Mahkum canlı canlı mezara konulur, üzerine toprak atılırdı. Bu ceza çoğu zaman gizli uygulanırdı ama bazen halka açık yapılarak ihanetin bedeli gösterilirdi. Beşinci ceza, DeriYüzme cezası. Osmanlı'da çok nadir uygulanmış olsa da en vahşi cezaların başında gelirdi. Suikast, padişaha suikast girişimi ya da büyük ihanet suçlarında mahkumun derisi canlı canlı yüzülürdü. Bu işlem sırasında mahkumun bilincini kaybetmemesi için bazı bölgelerine özel yağlar sürülür. Böylece acı en yüksek seviyede hissedilirdi. Amaç, Osmanlı'nın kudretine karşı gelenlerin sonunun ne olacağını göstermekti. Osmanlı'da adalet sistemi sadece kanunla değil, ibretle çalışırdı. Bu cezalar bugün bize korkunç gelse de o dönem devletin varlığını korumanın bir yoluydu. Belki de en acı gerçek şudur: ölüm bazen en hafif cezaydı.